Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu tülbentin kenarına güzel bir sıralı örnek başlamak istiyorum. E, tülbentimin rengi çok güzel. Şöyle göstermek istiyorum. Markası Reyyan'dı. Kenarına ikişer zincir çekerek tığladım. E, biliyorsunuz düz renkler genellikle ipek türünde olmuyor. Genellikle polyester oluyor. Çok hafif bir delinme var ama e, iki zincirle tığladım ben. Bunu hatırlatmak istiyorum. E, iplerimin rengini söyleyeyim. Hemen oyama başlamak istiyorum. E, kenarını tığladığım ipim Altın Başak kırk yedi numaraydı. Böyle kiremit turuncu arası güzel bir renk. E, krem rengi ipim de en sevdiğim krem rengi ip. Her zaman söylüyorum. Oyalı markanın üç yüz on dokuz numarası. Şöyle göstereceğim. Hem e, işlemesi çok güzel, o, e, örülüşü çok güzel. Hem de oyası, işi çok güzel oluyor. E, ben çok beğendim. Renk olarak da e, ipin dokusu da çok güzel. Bu nedenle çok beğendim. E, ikişer zincir çekerek tığladım tülbentimin kenarını. E, benim videolarımı sürekli takip edenler biliyorlardır. Genellikle yazmamın tam köşesinden değil birazcık içeriden başlıyorum. E, gene biraz içeriden başlayarak hemen oyanın yapımına geçmek istiyorum. yirmi bir numara bir tığ kullanacağım bu örneği yaparken. Hemen ilmeğimi oluşturup başlamak istiyorum arkadaşlar. E, oyanın yapılışı çok güzel. üç sırada gidiyor bu sıralı oya ama bittiği zaman çok güzel görünen bir örnek. E, bittiği zaman aslında çok kolaydır ama daha zor, daha karışıkmış gibi görünüyor. E, hemen geldim. İlmeğimi oluşturdum. Bu şekilde tığ battıya tutturuyorum ilmeğimi. Tutturduktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. beş tane zincirimi çektikten sonra burayı bir tutuyorum arkadaşlar. Biraz yakınlaştırayım. Burayı bir tutuyorum şöyle. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çektim. Bir defa doluyorum. Tam tuttuğum yerdeki beş zincirden sonraki altıncı zincire zincirin içinden çift kat olacak şekilde şöyle göstereyim. Yani zincirin tek katı altta kalsın, çift katı üstte kalsın o şekilde. Çift kat, çift kat çekerek bir trabzan yapıyorum. Bunu yaptıktan sonra tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tığ battıya geliyorum. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden bu şekilde tutturuyorum. Şöyle göstereceğim. Böyle bir şekil oldu. Tekrar burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tutuyorum burada elimle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Tam tuttuğum yerde beşinci zincirin bitip altıncı zincirin başladığı yerde giriyorum buradan çift kat çift kat çekip trabzanımı yapıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Gene geldim bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden Bu şekilde tutturuyorum. Birkaç tane yapacağım çünkü biliyorsunuz örnekler birazcık çoğaldığı zaman daha güzel görünüyor. beş tane zincirimi çektim. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincirimi çekiyorum. Bir doluyorum. beşinciden sonraki altıncı zincirden sık iğne, e, trabzanımı giriyorum. Çift kat çift kat çekip oluşturdum. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş tane zincirimi çektim. Tığ battıda bir, iki, üç boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum ve tutturuyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çekiyorum. Tutuyorum burada elimle. Üzerine bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. altıncı zincirden giriyorum burada. Çift kat, çift kat çekiyorum ve trabzanım oluştu. Üzerine tekrar beş tane zincirimi çektim. Tığ battıda bir, iki, üç tane boşluk bıraktım. Dördüncüden giriyorum. Bir tane daha yapalım. Sonra üst kısmına geçmek istiyorum arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincirimi çektim. Tutuyorum. Tutmamın nedeni de her seferinde zincirleri saymamak için ben bu şekilde yapıyorum. Bu benim kendi yöntemim. yedi tane zincirimi çektim. Bir defa doluyorum. Parmağımın ucunda kalan altıncı zincir olmuş oluyor zaten. altıncı zincirden giriyorum. Bu şekilde küçük bir yuva oluştu. Üzerine tekrar beş zincir çekiyorum. Ve aşağıda bir, iki, üç tane boşluk bırakıp dördüncüden giriyorum. Oyanın ilk sırasında tülbentin kenarını bu şekilde dolanıyoruz arkadaşlar. Bunu yaptıktan sonra şimdi üst kısmını yapalım. Üst kısmını da yaparken krem rengi ip kullanacağım. İkinci sıra olmuş oluyor. Toplamda üç sıra demiştim. E, krem rengi ipimle devam etmek istiyorum. Hemen ipime geçmek istiyorum. Şöyle yapacağım. Bu oya çok güzel. Bittiği zaman çok karışıkmış gibi görünüyor ama aslında hiç de karışık olmayan bir örnek. Buradan hemen geliyorum. Krem rengi ipimle ilmeğimi oluşturdum. Şuradaki zincirimin altından gireceğim arkadaşlar. En baştaki. Şöyle biraz netleşsin. Zincirimde beş tane zincir çekmiştim burada. Zincirin altından giriyorum sık iğne ile ve burada beş tane sık iğne yapıyorum. iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. Şöyle göstereceğim. Sık iğnemi yaptıktan sonra burada bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir defa doladım. Yuvadan giriyorum. Çift kat, çift kat çekiyorum. Üzerine bir, iki, üç tane zincir çektim. Bir defa daha doluyorum. Gene aynı yuvadan trabzanımı yapıyorum. Çift kat, çift kat çektim. Üzerine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Ve şu diğer taraftaki kısma geçiyorum. Buraya da beş tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş.
Yandan devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane sık iğnemi yaptım. beş tane sık iğnemi yaptıktan sonra gene bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincirimi çekiyorum. Bir defa doladım. Aynı yuvadan. Zincir örneği olduğu için biraz başlangıçta kırışık durur arkadaşlar. Sonra ütülendiğinde bu çok güzel görünecek. Hiç merak etmeyin. Kullanırken de çok fazla ütü sorunu yaşamayacağınız bir örnek oluyor. Tekrar burada da altı tane zincirimi çekiyorum. Geliyorum tekrar diğer tarafa. Buradan da aşağıya doğru beş tane sık iğne yapacağım. Şöyle yaptığım kısmı göstermek istiyorum. İkinci sıra bittiğinde oyam böyle görünüyor. Şu kısmı ben hemen hızlı bir şekilde yapmak istiyorum arkadaşlar. Onu hemen yapıp üst kısma geçmek istiyorum. Şu anda ikinci sıra da bitti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi henüz bir şeye benzemiyor. Hemen üst sırayı yapalım. Nasıl bir oya oldu ortaya çıksın. Biraz turuncu ipimden devam edeceğim. İp sarmak istiyorum önce. Yaparken arkadaşlar üst kısmını yaparken oyanın şeklini daha düzgün, daha muntazam şekilde ortaya çıktığını zaten fark edeceğiz birlikte. İlmeğimi oluşturuyorum hemen. Üst kısmı da sık iğne ile gidiyor. Şurada altı tane zincir çekmiştim. altı tane zincir çektiğim kısma zincirin altından ipimi tutturarak başlıyorum. Burada arkadaşlar altı tane sık iğne yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane sık iğne yaptım. Bir tane şu üç zincir çekerek oluşturduğum kısma girmek için sık iğne yapıyorum tekrar. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sık iğne yaptım, kirpiğim oluştu. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum, kirpiğim oluştu. Tekrar bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Sık iğnemi yapıyorum, kirpiğim oluştu. Yandan gene altı tane zincirim vardı. Buraya altı tane sık iğne yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde. Burada altı tane sık iğnemi yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum. Yan tarafa geçiyorum. Burada da altı zincirle oluşturduğum yuvam vardı. Bu yuvaya sadece arada bir tane zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Şurada üç zincir çekerek oluşturduğum küçük yere gene sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Ve düğümlüyorum kirpiğimi. Ama tekrar yapacağım arkadaşlar. İpin arasından girdiğimiz zaman muntazam durmayacaktır. Düzgün olması lazım çünkü. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyorum. Kirpiğimi düğümledim. üç tane kirpik uç noktası için yeterli. Yanından devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Buraya daha fazla da sığdırabilirsiniz sık iğneleri ama arkadaşlar çok fazla doldurduğumuz zaman istediğimiz görüntü ortaya çıkmıyor. Öne ya da arkaya doğru yatmaya başlıyor. Verdiğim sayılara göre yaparsanız çok muntazam duracaktır. Rahat da kullanırsınız. Bir tane zincirimi çektim. Hemen yan tarafa geçiyorum. Oyamız oluşmaya başladı. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yaptım. Yuvanın içine gene sık iğne ile giriyorum. Üstüne bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri dönüyorum. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri dönüp kapatıyorum bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Geri geldim. üç tane kirpiğim oldu. Gene kalanı için bir, iki, üç, dört, beş, altı tane sık iğnemi yapıyorum. Şimdi örneğim oluştu. Örneğim bu şekilde. E ben hemen şu diğer iki taneyi de tamamlayıp hafifçe de ütüleyip size o şekilde göstermek istiyorum. Ben hafifçe de ütüyle düzelttim arkadaşlar. Örneğin bittiğinde bu şekilde görünüyor. Herhangi bir şekilde sık iğnelerden gittiği için çok fazla toparlanmaz ve kırışmaz. Günlük tülbentlerinizin kenarına kullanabileceğiniz bir örnek. Bence tek renk tülbentlerin kenarına çok daha güzel yakıştığını düşünüyorum ben bu örneğin. Yapmak isterseniz siz de hepinize tavsiye ettiğim güzel bir örnek oldu. İnşallah faydalanırsınız. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden yapacak olan, deneyecek olan herkese kolaylıklar diliyorum. Herkesin ellerine sağlık.